Tarihte bu gazino iddiaları ve parti iddialarının ilaveten bir de tarihte camilerin ahır yapıldığına dair de iddialar var. Biliyorsunuz bunu birçok tarihçi, akademik tarihçi olmasa da akademisyenler de olsa olmasa da dillendiriyorlar. Tarihte böyle bir şey yapıldığına dair elimize kayıt var mı?
Tabii ki kayıt yok. Maalesef yine aynı şekilde din istismarı için yapılan cümleler var. Bunun başlangıcını aslında Balkan Savaşları sonrası ve Birinci Dünya Savaşı yıllarına götürmek gerekiyor. Belki herkes şaşıracak ama niye diyerekten. Çünkü bu tarihlerde arka arkaya uzun yıllar savaş içerisinde yaşamış Türk toplumu ve Türk ordusunun bazı savaş malzemelerini, kurşun veya mühimmatı veya silahları güvenli bir yere saklama ihtiyacından kaynaklanan bir başlangıçtır bu. Nitekim özellikle Birinci Dünya Savaşı yıllarında bazı bölgelerde en güvenli yerler bombalanamayacak, saldırıya uğramayacak ibadet yerleri olduğu için camiler olmuştur. Bu camilerde düşünün şimdi bir cami kapatılıyor ibadete ve oraya silah getiriliyor. Tabii kimseye söylenmiyor. Onun önünde bir nöbetçi duruyor. Gelen bir kişiye namaz kılacağız dediği zaman burada artık namaz kılınmaz, git buradan denildiğinde ardından da buraya arabaların girip çıktığını, atlı arabaların girip çıktığını, atların caminin sofasına bağlandığını gören kişinin söylediği cümledir bu. Ahır mı yaptınız gibilerinden ama bu bir o dönemin literatüründe şu kelimeyle geçer, tamlamayla geçer. İşgal, askerin işgal ettiği yerler der. Yani işgali askeriyeye uğramış yerler der. İşgal yerleşme anlamında kullanılır. Günümüzdeki gibi bir yeri fethetme anlamında değil, alma anlamında değil. Yani orayı kullanma anlamında askerin birçok camiyi silahla doldurduğu, bakın Birinci Dünya Savaşı'ndan başlar, Kurtuluş Savaşı'nda da devam eder ve o kadar çok yer etmiş ki bazı camiler kullanılmaz hale gelir. O camilerde tamamen askerin silahları ve mühimmatları doludur. Bunu boşaltmak çok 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 zor olmuştur. Hatta bununla ilgili çok genelge de çıkmıştır. Bir türlü bir tamamlanamamıştır. Bir de bunun yanında yine 1940'lı yıllarda İkinci Dünya Savaşı'nda da İsmet İnönü'ye hep bu maalesef demin söylediğim gibi haksız şekilde götürülür. Yine devletin bazı hazinesinin ve önemli belgelerinin saklandığı yerlerde İkinci Dünya Savaşı'nda bazı camiler olmuş. Bu camilerin kapatıldığı dönemler olmuş. Bu Özellikle devletin önemli belgelerinin saklanması açısından. Bu da aynı literatürde aynı din istismarına uğramıştır. Siz camiler ahıra çevirdiniz. İşte şudur, budur hala da söylenir. Üzülüyorum. Deminki soru da aynı şekildeydi maalesef. O dönem hiçbir şekilde elimizde bununla ilgili belgeler yok.